Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün yeni bir video ile daha sizlerle beraberim. Bugünkü konumuz gerçekten çok önemli bir konu. 7'den 70'e borsadaki herkesi ilgilendiren bir konu. Yani borsaya yeni başlayan biri için de çok önemli bir konu. Belki de 3-4 senedir işlem açan biri için de çok önemli bir konu. En azından herkesin aklına bir kere gelmiş bir konu bu. Ney? Borsada takas analizini mi kullansam kar elde edebilirim? Temel analizimi kullansam kar elde edebilirim? Teknik analizimi kullansam kar elde edebilirim? Gerçekten bu kafalar karıştıran bir soru. Çünkü dünya piyasasına baktığımız zaman Türkiye piyasasına göre daha farklı cevaplar bulabileceğimiz bir konu. Ama biz Türkiye özelinde baktığımız zaman bambaşka cevaplar buluyoruz arkadaşlar. Biraz sonra bu konu hakkında yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Ondan önce arkadaşlar YouTube kanalımda birçok konu var arkadaşlar. Temel analiz olsun, teknik analiz olsun. Bunlarla alakalı birçok video var. TradingView kullanımı olsun, şöyle püf noktalar olsun, tarama videoları olsun. Mesela swing trading tarama videosu olsun, 5-8-13 stratejisinin tarama videosu olsun, hisse senetlerinin teknik analizleri olsun. İşte formasyon serimiz var. Aşağı baktığımız zaman yine çok güzel eğitim videolarımız var. Gelip buradan istediğiniz videoyu izleyip beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Abone olursanız da sizden ricam zil bildirimini açarsanız oradaki arkadaşlar mutlu olurum. Şimdi konumuza geçecek olursak arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de takas analizi mi geçerli, temel analiz mi geçerli, teknik analiz mi geçerli? Aslında bu soru çok cevaplı bir soru arkadaşlar. Nasıl çok cevaplı bir soru? Biz işlemlerimizi yaparken bir şeye bağlı kalmamalıyız. Yani sadece takas analizini kullanırsak yanılabiliriz. Sadece temel analizi kullanırsak yanılabiliriz. Sadece teknik analizi kullanırsak yanılabiliriz. Şimdi o yüzden yeni bir sayfada size bunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir tane teknik analistin olduğunu varsayalım arkadaşlar. Teknik analiz nedir? Ne iş yapar arkadaşlar? Teknik analist işte bu day trading olsun işte veya swing trading olsun. Day trading'de tabi biraz daha kısa vadeli olduğu için gün boyu bilgisayarın başında olur arkadaşlar. Şöyle bir hisse senedi grafiğimiz olsun arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar, yani sabahtan akşama kadar ki kastım işte seans açılışından seans kapanışına kadar oturur, grafiğe bakar, işte uygun pozisyonlar arar, yani dip noktalar arar veya pozisyona giriş noktaları arar ki kar elde edebilsin, kazanç elde edebilsin arkadaşlarım. Bir de tahtacımız var. Tahtacımız ise arkadaşlarım şöyle farklı bir puntoya geçersek daha güzel olur. Para babası. Para babası. Yani biz herhangi bir hisseye girdiğimiz zaman bu hissedeki oluşumların, yani bu hissedeki işte formasyonlar, yukarı gidişler, aşağı düşüşler, bunları yapan tahtacı dediğimiz kişi. Her hisse senedinde bir tahtacı vardır arkadaşlar. Aslında bir noktada tahtacı belki kendi o misyonu yüklememiştir ama tahtacı dediğimiz insan hisse senetlerindeki aslan payına sahip kişidir. Yani mesela farazi örnek vereyim, 1 milyon hisse senedi lotu olan bir hisse senedi Yanlış bir cümle kurduk. Bir hisse senedinin 1 milyon lotu var arkadaşlarım. Şimdi bu 1 milyon lotun örnek veriyorum. Şu an silgiyi açtık. Örnek veriyorum. 700 binine Ahmet sahip olsun. 200 binine, hatta 250 bin diyelim, daha böyle güzel olsun. 250 binine Mehmet sahip. Geri kalan arkadaşlarım kaç yapıyor? 50 binine de diğer diyelim. Yani işte Mustafa olsun, Selim olsun, işte farklı farklı kişiler olsun. O yüzden buna diğer diyoruz. Şimdi arkadaşlar biz genelde bu diğerin içerisindeyiz. Yani bizim şöyle şunu da büyüteyim şu şekilde. Bizim işlem yaptığımız yerlerde biz genelde diğer kısımda oluyoruz. Çünkü biz en azından küçük işlemler yapıyoruz. Yani siz şey diyor olabilirsiniz. Ben gerçekten büyük işlemler yapıyorum diyor olabilirsiniz. Ama tahtacıların yanında bizim yaptığımız işlemler çerez arkadaşlar. Yani biz bu videoyu izleyenler, ben, sen, o, hepimiz diğer kategorisindeyiz arkadaşlar. Biz buradayız. İşte biz tamamen şu Ahmet ve Mehmet'in satışları, alışları üzerinden kar veya zarar ediyoruz. Buradaki olay şu şekilde arkadaşlarım. Ben genelde olayları metaforlaştırarak anlatmayı çok severim. Ben teknik analisti gözleri bağlı bir kişi olarak düşünüyorum. Ve karşısında biri var. Teknik analist gözleri bağlı kişi ellerini açmış. Karşısındaki kişi sürekli onun eline bir şeyler veriyor ve onun tahminlerde bulunmasını istiyor. İşte o sürekli gözleri bağlı kişinin eline bir şeyler veren kişi tahtacı oluyor arkadaşlarım. Gözlerimiz neden bağlı? Çünkü biz şöyle bir grafik çizeyim. Şöyle bir grafik olsun. Şurada işleme girmek istiyoruz. Diyoruz ki ya bu hisse senedi yükselecek. Gözlerimiz bağlı ama arkadaşlarım. Niye gözlerimiz bağlı? Çünkü bu hisse senedi yükselebilir, düşebilir. Tamamen Ahmet ve Mehmet'in o günkü alış ve satışına bağlı. Bir noktada bakıyorsun hisse senedi düşmüş veya bir noktada bakıyorsun hisse senedi yükselmiş. İşte bu tamamen tahtacıya kalmış bir şey. Peki bu noktada şunu düşünüyoruz. Yani teknik analizle yol almak çok akla yatkın bir şey değil. Neden çok akla yatkın bir şey değil? Çünkü ben paranın hepsine sahip olmadığım için ve hisse senedinde benim paramla belirli kritik hareketler olmadığı için, yani ben Ahmet veya Mehmet olmadığım için bu çok riskli. Çünkü %50 kazanabilirim de %50 kaybedebilirim de. Peki bu tahtacı ve teknik analizin, yani anlattığımız metafordaki gözleri bağlı kişi ve onun eline bir şeyler veren kişiyi dışarıdan izleyen bir kişi var. Kim o arkadaşlarım? Tabii ki Takas analizine bakan kişi. Şöyle hemen yazalım. Bu kişi açıyor. Tabii ki farklı uygulamalar, farklı aracı kurumların farklı uygulamaları var. İşte mesela örnek vereyim, Matriks'i açıyor arkadaşlar. Matrix'te işte bir haftadaki alıcılara, bir haftadaki satıcılara bakıyor veya bir aylık, 3 aylık satıcılara, alıcılara bakıyor. Günlük alıcılara, satıcılara bakıyor. Bu noktada Ahmet'i ve Mehmet'i yakalıyor. Nasıl yakalıyor arkadaşlarım? Şimdi bakıyor, Ahmet X bankasını kullanıyor, Mehmet de Y bankasını kullanıyor. Artık belli bir işlemden sonra, belli bir analizden sonra siz Ahmet'in X bankasını, Mehmet'in Y bankasını kullandığını anlıyorsunuz. Bakıyor, diyor ki ya işte Ahmet'ten satış geldi, Mehmet'ten alış geldi. Yani buradaki Ahmet ve Mehmet'in hareketini takip ederek, onların sırtına binerek, yani onların parasıyla, büyük parasıyla hisse senetlerine yön vermesini kullanarak hisse senedine pozisyonlar açıyor arkadaşlarım. Bunu işte grafik üzerinden size tekrar anlatayım. Onu da farklı aşağıda anlatayım. Şöyle bir grafik düşünün. Şöyle bir grafik düşünelim. Bu noktada arkadaşlarım grafiğimiz dalgalanmalar yapsın. Bakıyor şu noktada mesela Ahmet'e bakıyor. Ahmet neyi kullanıyordu arkadaşlarım? X bankasını kullanıyordu. Ahmet buradan satış giriyor. Ne oluyor? Şöyle hemen kırmızıyla da yazalım. X satış diyelim. X satış. X bankasından burada satış geliyor. Ahmet burada hisse senetlerinden kurtulmak istiyor. Peki buradaki takas analisti ne yapıyor? Bunu takip ettiği için buradaki elindeki hisse senetlerini çıkarıyor. Bu şekilde olağan bir zarardan kurtuluyor arkadaşlarım. Burada edebileceği bir zarardan kurtuluyor. Sonra bunu fırsat bilen Mehmet Y bankası üzerinden ben diyor ki buradan alış yapayım. Hissedeki pozisyonumu arttırayım. Tabii ki ciddi alışlar yapıyor. Bunu gören takas analisti diyor ki burada Y bankası alış yapıyor. O zaman ben de burada alayım. Bu noktada bu sefer Y'nin alışıyla beraber alışa geçiyor. Bu sefer bu noktada da kar elde ediyor arkadaşlarım. Bu şekilde Ahmet'i veya Mehmet'i, buradaki yani tahtacılarımızı izleyerek onların hareketleri üzerinden hareket açarak bir noktada onlarla eşgüdümlü hareket ediyor ve bu noktada para kazanıyor. Şimdi o zaman diyeceğiz ki ya teknik analiz çok riskli bir şeydi. Yani niye çok riskli bir şeydi? Ya kazanırdık ya kaybederdik. %50, %50. Ama şimdi takas analizi biraz daha mantıklı geldi bize. Şimdi takas analizi her zaman çalışıyor mu? Her zaman çalışmıyor arkadaşlar. Nasıl her zaman çalışmıyor? Şimdi burada takas analizinin dezavantajı ne? Şimdi biz Ahmet'e X bankası olarak yazdık. Hani Ahmet X bankası.
Mehmet de Y bankası olarak yazmıştık. İşte bazı hisse senetlerinde arkadaşlarım Ahmet ve Mehmet olmuyor. Sadece mesela Ahmet oluyor. Ama Ahmet sadece X bankasından hesap açmıyor. Ahmet'in aynı zamanda bakıyorsunuz X bankasında da hesap var. Y bankasında da hesap var. Z bankasında da hesap var. C bankasında da hesap var. A bankasında da hesabı var. Yani Ahmet'in 5 farklı hesabı var. Şimdi bir noktada biz burada Ahmet'i yakalamakta zorlanıyoruz. Neden zorlanıyoruz? Eskiden X'te sadece işlem yapıyordu. Biz X'in satışını gördüğümüz zaman satıyorduk. İşte X'in alışını gördüğümüz zaman alıyorduk. Ama şimdi 5 farklı banka var veya 5 farklı aracı kurum var. Bu bizim işlerimizi karıştırdı mı? Evet, karıştırdı. Ne oluyor? X'ten satıyor, Y'den alıyor. Z'den satıyor, C'den alıyor. A'dan satıyor, Z'den alıyor. Bu şekilde farklı aracı kurumlardan işlem yaparak işlemlerini gerçekleştiriyor ve bizim takibimizi zorlaştırıyor. Şimdi ilk az önce anlattığıma göre takas analizi çok güzel bir şeydi. Ama şimdi son anlattığıma göre takas analizi de riskli bir noktaya geldi. Çünkü eğer biz Ahmet'in X, Y, Z, C, A aracı kurumlarının Ahmet'e ait olduğunu saptayamazsak bir noktada yanlış hareket edebiliriz arkadaşlar. Kaybedebiliriz. Peki temel analizde aslında bunlardan en risksiz olanı temel analiz arkadaşlar. Temel analiz ne? Şimdi genel olarak bizim borsamızdan örnek verecek olursam 580 küsür hisse senedi var. Bunların BIST 100'dekilerini çıkarırsak BIST 100 veya hani BIST 30 diyelim. Şöyle BIST 30 diyelim. Veya diğerleri diyelim. Şöyle diğerleri. Şimdi BIST 30'daki hisse senetleri genelde arkadaşlarım ederinde fiyatlanır. Ederinde fiyatlanır. BIST 30'daki hisse senetleri ederinde fiyatlandığı için biz buralarda teknik analiz kullanırsak gerçekten güzel sonuçlar elde edebiliriz. Nasıl güzel sonuçlar elde edebiliriz? Mesela bir otomotiv şirketi olsun arkadaşlar. Şöyle bir otomotiv şirketi olsun. Bu otomotiv şirketi arkadaşlarım sürekli bilanço açıkladığı zaman kar elde ediyor, kar elde ediyor, kar elde ediyor. Ne oluyor? Bu otomotiv şirketinin hisse senetlerinin değeri artıyor. Çünkü şirket kazanınca bir noktada o paylar da artacak. Şirket de artıyor. Çünkü şirketin değeri artıyor. Bildiğiniz üzere hisse senetleri payı o şirketin mesela 1 milyona bölünmüş hali. Örnek veriyorum. Şöyle 100 piyasa değeri olsun hisse senedinin, otomotiv hisse senedinin piyasa değeri 100 olsun. Bunun 100 lotu varsa her lot 1 lira olur arkadaşlarım. Peki bu 200 liraya çıkarsa hala 100 lot var. Bu sefer değerimiz 2 liraya çıktı her hisse senedinin. Bu şekilde hisse senedinin değeri artıyor. Ama dediğim gibi BIST 30'daki hisse senetleri genelde ederinde fiyatlanıyor arkadaşlar veya ederinden önce fiyatlanıyor. Yani bilanço gelmeden önce birileri önceden haber alıyor, fiyatlıyor. BIST 100'de bu biraz daha Gelgitli. Yani ederinde fiyatlanan hisse senetleri de var. Ederinin altında olan hisse senetleri de var. Diğer kısmı zaten bambaşka arkadaşlarım. Onu da farklı bir kalemle çizeyim. Diğer kısımda bakıyorsunuz ederinin çok üstünde olan hisse senetleri var. Ederinin çok altında olan hisse senetleri var. Bu tamamen işte o hisse senedindeki tahtacıyla alakalı. Zaten BIST 30 veya BIST 100'ün oluşma şekli oradaki hisse senetlerinin hacim çokluğu arkadaşlar. Bu diğerdeki hisse senetlerinin, yani BIST 30'daki bir hisse senedinin yine farazi örnek veriyorum 1 milyon tane lotu varsa diğer kısımdaki bir hisse senedinin 20 milyon lotu var arkadaşlar. O yüzden tahtacı, pardon şöyle yanlış çizdik. 1 milyon lota, diğerine de 200 bin lot diyelim arkadaşlar. Şöyle orada bir karışıklık oldu. Yani BIST 30'daki bir hisse senedinin 1 milyon lotu varken diğer kısımdaki bir hisse senedinin 200 bin lot oluyor. Ne oluyor? Tahtacı için 200 bin hisse senedi olan bir hisseyi sürmek daha kolay oluyor. Yani oradan 200 bin hisse senedinden hisse toplamak daha kolay oluyor. O yüzden daha güzel işlemleri yapıyor. Şimdi bana soracak olursanız Türk piyasasında neyi kullanalım? Yani Borsa İstanbul'da mantıklı olan şey ne? Şimdi siz takas analizi artı temel analiz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya takas analizi artı teknik analiz kullanabilirsiniz. Veya teknik analiz artı takas analizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya teknik takas artı temel analiz kullanabilirsiniz. Şimdi bunların avantajı dezavantajı ne? Şimdi şunu yanlış yazmış, temel yazalım. Siz takas analizle temel analizi kullanırsanız hisse senetlerine bir noktada nerede gireceğinizi göremezsiniz. Çünkü bizim burada teknik analiz bizim hisse senetlerine nereden gireceğimizi belirliyor. Yani yukarıdan mı ben bu hisse senedine giriyorum, aşağıdan mı? Bunu neyle yapıyor? Daha önceki günlerde oluşmuş mum grafikleriyle yapıyor. Yani siz bakıyorsunuz mesela daha önceden hisse senedi çok yukarıdayken aşağı bir kısımdayken diyorsunuz ki evet buradan girmem biraz daha güvenli. Neden? Çünkü eskiye baktığım zaman daha yukarıda oluşan mum grafikleri var. Yani eski fiyatına göre düşük bir noktadayım. Veya bakıyorsunuz eskiden daha düşükken bir noktada yukarıda. Buradan girmenin riskli olduğunu düşünüyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki eski mum grafiklerine baktığım zaman buralar biraz daha aşağıdaydı. Benim şu an pozisyonum zirvede. O yüzden burada girmem riskli. O yüzden sadece takas ve temel sizin için riskli olur. Takas ve teknik nasıl olur arkadaşlar? Takas ve teknik güzel olur ama burada da speklere yakalanırsınız. Onu hatta kırmızıyla çizelim.
Şöyle speklere yakalanırsınız. Spek nedir arkadaşlar? Hisse senedini 1 liradan alır, 30 liraya çıkarır, 30 kat sürer. Fakat 30 kat sürdüğü zaman siz hisse senedini büyük ihtimalle 25 lirada veya 27 lirada fark edersiniz. Ne olur? 30 liraya giden hisse senedi bir anda bakarsınız 8 liraya düşmüş arkadaşlarım. Yani 25-27 liradan aldığınız hisse senedi 8 liraya düşmüş. Burada teknik analizin önemi şu. Temel analizin önemi şu. Siz hisse senedinin değerinin çok üzerinde mi olup çok altında mı olup ona göre karar verirsiniz. Toparlayamadım lafı, tekrar söylüyorum. Yani bir hisse senedinin temel fiyatının, yani eder fiyatının çok üzerinde mi fiyatlandığını veya eder fiyatının çok altında mı fiyatlandığını temel analiz kullanarak görürsünüz arkadaşlarım. O yüzden takas analizi ve teknik analizde başlı başına ikisini kullanmak risklidir. Şimdi teknik ve takasa geldiğimiz zaman arkadaşlar, aslında bunu da az önce de yazmışız. İkisini yan yana yazmışız. Şu şekilde yazalım. Teknik ve temel şeklinde yazalım. Bu nasıldır arkadaşlar? Şimdi teknik analiz güzel. Nasıl güzel? Şimdi teknik analiz sizin grafiği okumanızı sağlar. Az önce de bahsettim. Temel analizde hisse ederinin üstünde mi olduğunuzu, altında mı olduğunuzu size gösterir. Fakat bu noktada takas analizi eksik olduğu zaman şöyle bir şey oluyor. Evet, siz bir hisse senedi alıyorsunuz. O hisse senedinin temel analize göre ederi 10 lira, pardon 30 lira. Siz bunu 15 liradan alıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu hisse senedi ederinin çok altında. Ne oluyor? Teknik olarak da bakıyorsunuz. Grafik olarak da en altta. Tamam, hem temel analiz şartını sağladı hem teknik analiz şartını sağladı. Fakat bir takas pastasına bakıyorsunuz arkadaşlar. 1000 tane farklı şey var. Aracı kurum var arkadaşlar. Bir kişide toplanmamış. Yani bir tahtacı yok. Bir sürü tahtacı var veya küçük yatırımcıda toplanmış. Şu her zaman daha avantajlıdır arkadaşlar. Mesela X kişisinde 70 lot olsun. Y kişisinde 20 lot olsun. A kişisinde 10 lot olsun. Şimdi bu çok avantajlıdır. Neden çok avantajlıdır? Biz buna takası toplu deriz. Çünkü genelde sürecek kişi takası toplar. Yani 70 onda olduğu için ya şu 30 onun için bir etki yaratmaz. Sürer götürür. Ama şimdi bakıyorsunuz teknik ve temel analize sadece baktığınız zaman X'te mesela 20 var. Y'de 15 var. İşte atıyorum A'da 16 var. İşte B'de 12 var ve diğer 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 şeklinde. Böyle olunca arkadaşlarım bu hisse senedi gitmiyor. Neden gitmiyor? Şimdi X bu hisse senedini sürmeye çalıştığı zaman bir sefer payları birbirine yakın arkadaşlar. Y'de 15 var, A'da 16 var, B'de 12 var. O sattığı zaman o alıyor. Hisse senedi bir noktada konsolide oluyor. Yani bir noktada gelip gidiyor, bir noktada gelip gidiyor. İşte Takas analizinin önemi de burada. Biz takası toplu hisse senetlerine girdiğimiz zaman bu aşamayı ortadan kaldırmış oluyoruz. O yüzden bizim için en önemli nokta hem teknik analize bakmamız, hem temel analize bakmamız, hem de takas analizine bakmamız. Yani üçünü bir arada kullanmamız arkadaşlar. Bu şekilde en doğru, en mantıklı, en karlı, en zarardan uzak işlemlere ulaşabiliriz. Anlatacaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Her zaman böyle işte strateji videosu paylaşamıyorum, formasyon videosu paylaşamıyorum. Bu sefer de sizi bu konuda aydınlatmak istedim. Umarım yararlı olmuştur. Sürçülisan ettik. Affola. Hepinize iyi günler diliyorum.